Hoş geldin.
Hoş buldum.
Nereye gidiyorsun?
Yemek yiyeceğim, sonra bir gece dışarı çıkarım belki.
Peki, gel bakalım. Yağmur.
Yani payet, pantolon, e, beyaz tişört fikrini ben çok sevdim. Ama deri ceket de güzel de eldivenini ve çantanı hani başka bir şey, bir renkli bir şey olmuş olsaydı çok çok güzel olurdu diye düşünüyorum.
Teşekkür ederim.
Lara.
Da güzel görünüyor. Ama paçaların çok pis Yeşim.
Evet, süpüre süpüre geldim.
Burada, burada mı oldu yani?
Ayakkabıları görebilir miyiz?
Ayakkabın da güzel.
Gece giyiyor, gündüz giyiyor, sonra yine giyiyor, giyiyor.
Topluyor hayatım. Payet olduğu için her şeyi topluyor.
Beğendim.
Teşekkür ederim.
Selay.
Merhaba Yeşim.
Merhaba.
Ee, şey ben kombin olarak beğendim ama ben sende bu pantolonu şöyle görmek isterdim. Üzerinde beyaz bir sweatshirt, altına böyle bir sp- güzel senin spor ayakkabıların var, öyle bir şey. Hani o zaman e, ben öyle daha çok seviyorum bu pantolonları. Sana inanılmaz yakışırdı. Yani bu birazcık hani e, ya gece evet dışarı çıkılır ama sen öyle çıksan daha da dikkat çeker, daha da güzel dururdu bence. Bir kez de öyle denemeni tavsiye ediyorum.
Aklıma geldi dediğin ama burada e, nar çiçeği,
Sweatshirt ve spor ayakkabıyla çok güzel oluyor.
nar çiçeği bol pantolonu spor ayakkabıyla kombinledim ya. Şimdi beğenildi. O, bol paçanın altına hep spor yapıştırıyorsun.
Ha, aynı gibi olmasın.
Yorumu alabilirdim diye.
Aslında farklı olurdu ama güzel olurdu.
Teşekkür ederim.
Meral.
Evet, şık duruyorsun ama geçen sezonlarda da böyle şey çok denenmişti. Bence bir numarası yok. Hani finale gidiyoruz, sen herkeste bir numara arıyorsun ya. Ben senin başarılı olduğunu bildiğim için senden daha iyi numaralar bekliyordum, bu kadar.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Peki Berrak.
Ben de seni çok beğendim. Çok güzel görünüyorsun. Yalnız e, o numara dediğin şey, e, çünkü sen bunu çok iyi yapabilen birisin. Deri evet sana çok yakışıyor. Bunu zaten hepimiz biliyoruz. Senden de biraz daha farklı şeyler be- be- bekliyorum ama onun dışında çok güzel görünüyorsun.
Teşekkür ederim. Bizi izleyip geldiysen ben yedinci haftadayız, ilk defa payet giyiyorum. Bu benim için farklı bir şey.
Hayır, deri, deri konusunda, payet konusunda hiçbir problem yok.
Bunun üzerine deri ceketle kombinleyip bunu zaten snob ettim yani.
Deri ama e, derinin dış,
Olması gereken benim için bence buydu.
Oo, snobe falan da edermiş.
derinin dışında da aksesuar hani başka bir şeyler de kullanmanı istiyorum ben.
Sen de izliyorsun galiba tekrar tekrar.
Öyle düşünüyorum.
Ne yaptın Yeşim? <laughs> Bahar mikrofonun açık olmadığı için duymadık.
Ya üf.
Zahmet olmazsa.
Snobe falan da edermiş. Sen de izliyorsun galiba kendini. Bizim bölümlerimizi. Berrak gibi.
Evet canım, yarışmaya dahil olacağım için ben genelde işimi, ben genelde her yaptığım işi iyi yaparım.
Berrak'cığım sen sakin ol. Tamam, sakin ol. Sana burada hiç kimse, sana burada hiç kimse negatif bir şey söylemiyor.
Onun için de izlemem gerekiyorsa izlerim. Sen sus. Seninle konuşmuyorum. Ben onunla konuşuyorum.
Pozitif bir şey söylemediği gibi.
Ben Yeşim'le konuşuyorum, tamam mı? Ben bir iş yapıyorsam onun hakkını veririm. Senin gibi böyle hareketlerim olmaz. İzlemem gerekiyorsa da izlerim. Bunun için de sen, sana sormam. Sen hesap mı vereceğim sana? Benim ben konuşurken konuşma.
Siz sürekli Bahar dediğinizde oluyor. Bahar niye bir şeylerden bir şeyler çıkardığında olmuyor?
Ben Bahar mı dedim şimdi? Bahar mı dedim ben? Ben Yeşim'le konuşuyorum. Sana ne?
Bahar'cığım artık bu fantaziyi de sonlandıralım istersen. Uzun bir müddettir, yaklaşık bir haftadır kimse Bahar demiyor. Yani bu kendi dünyanın starı gibi takılmalardan bence vazgeçmelisin.
Hayır, ben hemen filan bir elli dakika öncesini alıyorum.
E ya herkes bir herkes birbirini eleştiriyor.
Az önce herkes Bahar dedi Öykü Hanım.
Herkes birbirini eleştiriyor. Zeynep de o da birbirlerine yorum yapıyorlar. Yani bu sadece sana özel bir şey değil. Evet bir baskı vardı. Ama artık o dengelendi diye düşünüyorum ki sen de yapayalnız değilsin. Yanında Lara var mesela, Ayşen var. Bir denge unsuru söz konusu olmasaydı ben zaten üzerine gelinmesine izin vermezdim.
Peki, teşekkür ederim.
Artık bu yorumları bireysel olarak karşılaman gerekiyor diye düşünüyorum. Hazır mısın Yeşim'ciğim?
Evet.
Geçebilirsin.
Hoş geldin Yeşim.
Hoş buldum.
Sen de geç kaldın bugün.
Ee, bahane değil tabii ki ama keyfi keder bir geç kalış değildir benimki. İki gündür Nur Hanım da şahit oldu. Gece uyutmayan ve sabah uyandırmayan bir ağrı içerisindeyim. Ee, bu yüzden sabah geç kaldım. Bir bahane değil tabii ki ama herhangi bir işim yoktu yani.
Geçmiş olsun.
Teşekkür ederim.
Ee, üzerindeki çok beğendim.
Teşekkür ederim.
Tarz görünüyorsun. Cool görünüyorsun. Nereye gidiyorsun?
Çıktım, bir yemek yiyeceğim, sonra belki gece dışarı çıkarım.
Gayet şık.
Teşekkür ederim.
Genel olarak puan kırılıyorum biliyorsun. Geç kaldın. Dolayı bir tane gidiyor. on verecektim biliyorsun. sekiz veriyorum.
Teşekkür ederim.
Yeşim.
Nur Hanım.
Burada en beğendiğim kız sensin.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Ne demek ya? Ne ne oluyor?
Sen mi?
Lerzan mutlu.
Ben Hakan Akkaya ile en iyi arkadaş olduğum için söylediniz bence.
Yok hayatım, ben tarza bakıyorum.
Öyle dedi kankam.
Tarz ve duruş.
O zaman Yeşim'le şu andan itibaren küstüm.
Hoş geldin Yeşim Ella.
Hoş buldum.
Ay ben sıkıldım senin sürekli şık olmandan. Senin de şıklığından sıkıldım.
Çünkü bir yerde tarz. Sürekli tarz geliyor.
Yani evet. Bence senin bu kadar iyi görünmenin nedeni arkandakilerin çok kötü olması.
Tabii.
<laughs> Bugün öyle yani. Bugün çok az. Efendim?
Biz artık bunu kabul edelim dedim.
Sen bilirsin. Tercih senin. Ee, birkaç kişi var zaten. Önümde puanlar var. Sana dokuz verecekken senden de giden puanlar. Al sana sekiz.
Teşekkür ederim.